Merhaba, bugün 24 Aralık Cumartesi günü. Şu an Bafagölü kenarındayız. Serçin'le Kışlaönü arasındayız. Bugün hayatımda ilk defa bir maceraya atılacağım. Adına BisTrekking dedim. Daha önce yapıldı mı bilmiyorum ama downhill'ciler tırmanışta bisikleti sırtına alıp tepeden aşağı gidiyorlar. Ben bu sefer farklı yapacağım. Bisikletimle şimdi Serçin'in Kışla mevkine doğru gidiyorum. Daha sonra oradan bisiklet sırtıma alıp 12-13 kilometre kadar yürüyüş yaptıktan sonra Kapıkırı'na inmeyi düşünüyorum. Kapıkırı'ndan sonra diğer tarafından Didim'e doğru yol alacağım. Böylelikle Bafa'nın etrafını tam bir tur atmış olacağım. Umarım bir sakatlık falan olmadan bitiririm diye düşünüyorum. Hava çok güzel bugün. Bafa Gölü muhteşem.
Evet, bir nevi kara göründü. Kapıkırı'nın oradaki tarihi yer. Az bir yolumuz kaldı ama gün batmak üzere. Ve ben ışığımı almadım. Bir an önce bisiklet etabına geçebilmem gerekiyor. Umarım çok karanlık olmadan Didim'e varabilirim. Yorulmak değil de bisiklet evet taşımak zor oluyor. Ufak bir de kaza geçirdim. Ufacık ama minicik. Kulağımı dal kesti. Tuttuğum dal kopunca bir anda arkaya doğru gitmeye başladım. Vallahi bisiklete ne oldu bilmiyorum. Umarım bir sıkıntı olmadı. Yok gibi ama indirip bakmadım uğraşmamak için. Nasıl olsa finişe ulaştığımda mecbur indireceğim. Evet, umarım kalan yerde çok zor değildir inşallah ama gitgide kötüleşiyor. Emin bu yolunu bulana kadar canım çıktı. Saçma sapan yerlere tırmandım, indim. Neyse ki bir yol tutturdum ama umarım doğru gidiyorumdur. Az önce Kapıkırı'nın oradaki harabeler zannetmişim ama maalesef, maalesef hala gidecek yolum var. İleride bilmiyorum videoda gözüküyor mu?
Yanlış yeri düşünmüşüm. Şu an 4 kilometre yolum kaldı gözüküyor ama bakalım. Ve maalesef güneş batmadan Didim'e ulaşma ihtimalim yok. Artık bilmiyorum ne yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi saçma sapan yerlerden gidiyor. Aferin bana. Ay. Evet, yol bitmek üzere ama gün de batmak üzere. Ondan sonra ışık olmadan Didim'e doğru gitmek zorundayım. Bakalım ne olacak. Son bir ya da iki tepe var. Umarım güzel yol vardır. Ve kendime küçük bir not. Daha önce yürümediğin yolu bisikletle gitme. Kaybolup durdum çünkü. Haritadaki gibi olmuyor. Ufacık bir metre şey yaptığın zaman çalılıkların arasında bayağı bir zorluyor ondan sonrası. Yani yine de ufak sıyrıklarla rahat bir şekilde sayılır. Atlattık. Bakalım. Hava geç olduğu için ve telefon tutacak aparatımı kırdığım için maalesef ancak bu şekilde video çekebiliyorum. Etabın en zor kısımlarını kameraya alamadım. Çünkü o zor <laughs> etabı geçip sonra kamerayı korup sonra tekrar geçip falan filan yok, olmuyor. En az iki kişi çıkmak lazım ki birbirini çekesin. Yoksa mümkünatı yok. Bayağı saçma sapan yerlere tırmandım çünkü şu tarz yerlere bile tırmandım. Bazen yanlışlıkla, bazen parkur öyle. Daracık yerlerden geçtim. Ama her şeye rağmen bir şeyi başarmış olmanın verdiği minik bir haz var içimde. Yol bu şekilde düzgün gidiyor. Daha önce yürümediğim için bilmiyorum. Ama sanırım köye kadar bu şekilde gideceğim. O açıdan sevindirici. Biraz korktum yine yukarılara tırmanacağım diye. Yalan yok. Gücüm kalmadı artık oralara tırmanmaya.
Bu çalılar çok zorluyor. Bisiklet kaba olduğu için ağırlığı sıkıntı değil de kaba ekipman olduğu için sağa sola takılıyor. Arkayı kurtarsak ön teker takılıyor ya da kaskım takılıyor. Ha, iyi ki de kaskı giymişim, yoksa kafaya daha çok darbe aldım, yalan yok. <laughs> Şu an kulağımın zaten hafif bir, hani kulak çekildiğinde böyle kanar ya, onun gibi kulağım çekildi resmen. Bir ara küçük bir sıkıntı yaşadım. Umarım bisikletimde sıkıntı yoktur. Bisiklette sıkıntı varsa çünkü bilmiyorum ne yapacağım. Ve yol bitmek üzere. Sanırım şuraya kadar daha önceden yürümüştüm ben ya. Yani az ileride toprak yol mu? Köyün yolu başlıyor olması lazım. O yüzden merakla şu dönemeci kayaları atlamayı bekliyorum. Evet. Keşke sabah biraz daha erken çıksaymışım. 2 saat daha erken çıksaymışım. Tam olacakmış. Bir de önceden parkuru bilseymişim. Çünkü çok yanlış yollara saptım. Belki de bilmiyorum ama çok yanlış yollardan, böyle zor yerlerden de geçmiş olabilirim. Yani kolay yer varken zor yerlerinden geçmiş olabilirim. Hadi. Evet, bakalım. Minik bir sevinç yaşayacak mıyız yoksa hüzün mü? Evet. Hayır. Evet, hayır. Bilmiyorum. <laughs> Neresi bura? Köy az ileride. Bırakılar falan gözüküyor zaten. Çatılar. Ama çok az kaldı ya. Her şeyi geçtim. Buradan Didim'e karanlıkta pedallamak zorunda kalacağım. Daha önce yaptın mı dersen bir kere evet, geç vakte kalmıştım ama bu kadar uzun süreli sürüş yapmamıştım hiç.
Bu patikayı biliyorum artık. Buradan çünkü fotoğraf çekmek için gelmiştik. Orada buruna çıkmıştık. Az önce geçtiğim buruna. Az ileride köyün toprak yolu vardı. Bir iki bahçeden geçiyorduk yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bitti sayılır. Evet. Bunun gibi çok yer geçtim bugün. Böyle sürünerek falan. Yani acayip acayip yerlerden geçtim. Evet, o yarık güzel bir yarık. Tek elini de telefonu tutunca daha zor oldu tabii. Evet. Köye geldiğimiz belli, gördüğünüz gibi motor izlerinden. Maalesef bizim ince teker olduğu için daha sürüş yapabileceğim yere gelmedim. Güzel bir macera oldu. Bir dahakine <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Ama öncesinde parkuru test edip öyle gideceğim. Çünkü kaybolmak en kötüsü. Kayboluyorsun. Bisikleti indirip mi gitsen, indirmeden mi gitsen hepsi bir soru ve problem olarak karşına çıkıyor. Biraz daha gidip ondan sonra bisikleti indireceğim zaten. Çünkü bu toprak yol artık birazdan çakıl yola dönüşecek diye bekliyorum. Az kaldı. Evet, buna kurtuluş diyebiliriz. Bugün bayağı bir de suyun içinden de geçtim. Derelerden falan mecbur basmak zorunda kaldım. Şu an ayakkabımın içi su dolu. Çakıl dolu. Ama üşendim temizlemeye. Bu kadar geç kalacağımı bilseydim zaten sabah zırt pırt video çekmek için durdum. Oh, Serçin'e gelmeden, kışlaya gelmeden yolda çok video çektim, oyalandım. Onlar şimdi o vakitleri arıyorum. Burada medeniyete geldik. Medeniyetine geldiğimi nereden anladım dersiniz? Bakın bakalım. Bir inek gördük. İnek çoktu ama bu inek ağılında. Ama hakikaten yürüyüş olarak çok güzel bir rotaydı. Muazzam manzaralar vardı. Şu yolun sonu artık benim için karanlık değil, aydınlık diyorum. Sanki asfalta ulaşacağım gibi geliyor. En azından sürüş yapabileceğim bir yola diye düşünüyorum. Tam da şu ağaçların orada. Çünkü orada bir çiftlik görüyorum.
Bakalım. Umarım kötü bir sürpriz olmaz. Burada bir dere var. Tabii son bir kez ayaklar suya girecek sanırım. Bakalım. Evet. Veda olarak ayakları ıslatalım dedik. Toprak yol. Ama sanırım sürebilirim. Evet, şu elektrik direğinin oraya kadar gideceğim. Sonra sürüşe başlayacağım. Ya yeter. Yol düzeldi. Süreceğim.